Dubai'deki teknolojik alet fiyatlarını inceliyoruz. Yurt dışından bir cihaz aldığınızda vergi iadesi alabiliyorsunuz. Ürünü aldığınız mağazadaki çalışanlardan tax free belgesi istemeyi unutmayın. İlk olarak PlayStation beş ile başlayalım. PlayStation beş dijital sürüm Türkiye'de yirmi bir bin lira civarına satılırken Dubai'de on dört bin T L gibi düşünebiliriz. iPhone on altı Pro Max bir terabayt versiyonu Türkiye'de yüz yirmi bin lira civarına satılırken Dubai'de altmış üç bin lira civarına geliyor. Tax free'ye düşersek yine elli yedi bine geliyor diyebiliriz. Türkiye'de elli sekiz bin liraya satılan D J I Mini dört Pro'nun en üst paketi Dubai'de tax free düştükten sonra otuz dört bin lira civarına geliyor. Benim de kendimde olan X H iki S'e gelirsek Fujifilm'in buradaki Türkiye'deki fiyatlandırma politikası gerçekten çok başarılı. Türkiye'de seksen bin liraya satılan body Dubai'de tax free düştükten sonra seksen üç bin lira civarına geliyor. Yani Türkiye'de almak hala Fujifilm'i çok mantıklı. Sony F X otuz Türkiye'de yetmiş bin lira civarına geliyor gövdesi. Dubai'de ise tax free düştükten sonra altmış bin lira civarına geliyor. M üç işletim sistemli bir MacBook Air almaya kalkarsanız giriş seviyesinde iki yüz elli altı gigabayt Türkiye'de elli iki bin liraya geliyor. Dubai'de tax free düştükten sonra aynı ürünü otuz dört bin liraya alabiliyorsunuz. MacBook Pro'yu incelemeye kalkarsak on dört inç beş yüz on iki gigabayt Türkiye'de yetmiş beş bin civarına geliyor. Tax free düştükten sonra elli dört bin T L gibi bir rakam oluyor. Dubai'den alışveriş yapacak olan arkadaşına gönder, faydalansın.